Evet, Mutfak Atölyesi Yazıcı Doğan Grup'tan herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yine klasik cumartesi günü videolarımızdan biriyle karşınızdayız. Bugün yine uygun fiyatla düşük bütçeli iş yeri açma fikirlerinden ülkemizde çok meşhur, çok popüler olan bir iş. Hatta yurt dışında bile Türkiye denildiği zaman akla gelen işlerden biri. İsmi bile bize ait olan bir kebap çeşidi. Dönerci açıyoruz arkadaşlar. Dönerin biliyorsunuz envai çeşidi var.
Ekmek arası olsun, dürüm olsun.
Olsun, işte beytisi olsun, İskender kebap olsun vesaire, Hatay usulü. Yani saymakla bitemeyecek kadar çok çeşidi var. En çok sevilen ve uygun fiyatlı olması sebebiyle de hem fakir hem zengin herkesin bütçesine hitap eden, damakları şenlendiren mükemmel bir lezzet. Ve bu lezzeti yoğun bir şekilde satış yapıp bunu bir işe, bir mesleğe dönüştürebileceğiniz bir dönerci açmak için arkadaşlar şu şartlarda, özellikle Türkiye'nin ve dünyanın bu ekonomik şartlarında çok düşük bütçelerle gerçekten çok iyi işler çıkarabilecek, yapabileceğiniz bir iş sektör olarak. Bu işte tabii her işte olduğu gibi burada da bir düşük bütçeli, orta bütçeli ve yüksek bütçeli 3 tane segment düşünebilirsiniz. Düşük bütçeli bir dönerci açıyorsanız bir 10.000 TL bütçeniz olsa bile ufak bir yerde bu işi yapabileceksiniz arkadaşlar. Biraz daha orta kalite bir yer istiyorsanız 50-60 bin liraya çıkmanız gerekiyor. Daha üst düzey profesyonel bir yer istiyorsanız, mesela döneri de kendiniz yapacaksanız, soğuk hava deponuz olacaksa vesaire, depo tip derin dondurucularınız, döner takma ekipmanlarınız vesaire, iş biraz büyüyor o zaman. Tabii 100 bini 200 bini de geçen tutarlara geçiyor. Burada gördüğünüz arkadaşlar döner ocağının en küçük boylarından biri. Bu döner ocağı ev tipi olarak da adlandırılıyor. Bunun tek radyanlısı da var, iki radyanlısı da var. Bu gördüğünüz şeyler radyan ısıtıcı olarak görünüyor. Burada gördüğünüz radyanların emniyet ventili termokupol sistemi arkadaşlar. Ve bu döner ocağının kontrolünü, ısı kontrolünü yapacağınız burada da düğmelerimiz var, görüyorsunuz. Kullanımı gayet basit. Buradan doğalgaz bağlantısı yapılıyor. Doğalgaz ve tüplü ve elektrikli 3 çeşidi var. Elektrikli olacaksa normal elektrik 220-380 volt hangisi olacaksa ona göre bağlantı yapıyorsunuz. Tüplü olacaksa arkadaşlar önemli bir ayrıntı var. Tüplü döner ocaklarında mutlaka ayarlı delantör kullanmanız gerekiyor. Normal ev tipi ocaklara tüpü bağlar gibi direkt bağlamıyorsunuz. Böyle bir ufak bir ayrıntı var. Tabi ondan sonrası sizin döner ustalığınıza, elinizin lezzetine kalıyor arkadaşlar. Bu şekilde bu ocak kullanabileceksiniz. Başka ekipmanlar da var. Birazdan onlara da geçeceğiz. Döner ocağının yanında tabii ki başka ekipmanlara da ihtiyacınız olacak. En çok kullanılanlardan biri özellikle Hatay usulü ve döner, dürüm döner yapan yerlerde plate ızgara. Ekmeğinizi ısıtmak için, ekmeğin yanında işte başka malzemeler varsa onları ısıtmak için kullanılacak plate ızgara. Bu gördüğünüz 100 santim elektrikli bir plate ızgara. Bunun daha kısa olan neyi var? 70'lik var. 70 santim, 50 santim, 30 santim. Tüplü, doğalgazlı, elektrikli çeşitleri var. Burada gördüğünüz yağ çekmecesi. Buradan yağ vesaire aktığı zaman burada yağ topluyorsunuz. Sağ sol ayrı şekilde çalıştırılabiliyor. Değişik boyları da şöyle gösterecek olursak hatta Kameramızla. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok bunun çeşidi var. Plate ızgara bu işin temel ekipmanlarından biri. Bir de onun dışında dönerin yanında patates kızartması çok tercih edilen bir gerekli olan birkaç ürün var. Birincisi kollu patates dilimleme makinesi. Burada göreceksiniz. Bu ürün ev tipi ürünlerden biraz daha ağır, biraz daha kaliteli, seri olarak doğrama yapıyor. Burada aynısının ev tipi olan da var. Şöyle biraz daha küçük göreceksiniz. Patatesi ortaya koyduğunuz zaman ittirip buradan hızlı bir şekilde çabuk patates doğramanızı yapıyorsunuz. Ve ayrıca fritözde kızarttığınız patatesi patates dinlendirme ekipmanında burada da ısı yardımıyla sıcak tutup servis hazır hale getiriyorsunuz. Yani müşteriniz geldiğinde hemen anında patates kızartıp taze taze vermeye yetişemeyebilirsiniz. Daha önce kızarttığınız patatesi de burada sıcak bir şekilde tutabiliyorsunuz. Bu da elektrikli bir ürün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patatesinizi, tavuk vesaire diğer ürünlerinizi kızartmak için bir fritöz ihtiyacınız da olabilir. Bu fritözlerin en ekonomik çözümleri de arkadaşlar normal ev elektriğiyle çalışan tekli fritözler 3 litre. Gördüğünüz bu ürün. Fritöz sepeti var. Üstünde ısı kontrol düğmesi var. Ve içindeki sepeti vesaire hepsi demonte yerinden çıkabiliyor, yıkanabiliyor, tekrar takılabiliyor. Burada bir büyüğü 5 litresi var arkadaşlar. Burada da bir büyüğü 8 litresi var. Buradan sizin sirkülasyonunuza, bulunduğunuz evdeki tüketim yoğunluğuna göre bir boy seçebilirsiniz. Ve aynılarının çiftli olanları da var. Mesela bunun ikisi bir arada 3+3'ü var. Bunun 5+5'i, bunun da 8+8'i. Piyasada bulunabilecek ekonomik model fritözler. Bunların daha profesyonel kaliteli modelleri, önde yağ musluğu olan daha büyük kasalı modelleri de var. Yok çok yoğun, ekstra büyük, işte Burger King seviyesinde falan bir yoğun tüketim olacaksa tabii ki o tarz şeyleri de tercih edilebilir. Ama başlangıç için sizin ana ürününüz patates değil sonuçta. Dönerci açıyorsunuz. Dönerin yanında ufak bir garnitür olarak kullanacaksanız şu küçük 3 litreyi bile alsanız bayağı işinizi görecektir. Ve aşağıda zaten gösterdik. Patates dilimlemeniz, patates dinlendirme makineniz de var. Bunları kullandığınız zaman bu işinizi temel düzeyde görecektir arkadaşlar. Şimdi döner ocağının daha profesyonel modelleri olan, daha büyük modelleri olan 3, 4, 5 radyanlı ürünlere, motorlu ürünlere de ufak bir tanıtım yapıp videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlar aşağıda zaten iki radyanlı modellerimizi size ufak bir tanıtım yapmıştık. Daha büyük olanlar nelerdir arkadaşlar? 3 radyan burada göreceğiniz. 4 radyan, 4 yanıcı. Ve daha büyük 5 radyanlı, hatta 5+5 10 radyanlı modeller de var. Bunlar neye göre seçim yapılacak? Size şöyle ufak bir temel bilgi verecek olursak arkadaşlar. Ev tipi bir ürün ya da 10 kilo 15 kilo gibi maksimum döner takacaksınız. 2 radyanlı yeterli olacaktır sizin için. Ama maksimum o takacağınız döner 30 kiloya kadar çıkacaksa 3 radyanlı modele geçmeniz gerekiyor.
Ve döner sirkülasyonunuz daha da fazla 50 kiloya kadar çıkabilir diyorsanız da 4 radyanlıya geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. 4'ten daha büyük olan 5 radyanlılarda da 50 kilodan daha büyük kapasitelerde kullanabiliyorsunuz. Ve 150 kilo, 200 kilo gibi ekstra büyük kapasitelerde de ne gerekiyor arkadaşlar size? Burada göreceğiniz V tipi dediğimiz döner ocakları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 10 radyanlı V tipi döner ocağı. Bu ocakları mesela bir iki yıl önce ülkemizde birçok şube açan döner zincirleri olmuştu. Hatırlayacaksınız. Ekrem Coşkun dönercileri vesaire. Bu döner ocaklarını orada çok sık kullanmıyor. Çünkü adamlarda tek çeşit ürün var, o da döner. Yani günde belki 150 kilo, belki 200 kilo bu dönerden satacak şekilde bir ocak gerekli onlara. Sizin de bu kadar yüksek bir tüketiminiz, satış sirkülasyonunuz olacaksa tabii ki böyle bir ocak daha kullanışlı olacaktır. 10 radyan, burada radyan kontrol düğmelerini görüyorsunuz. Ve altta geniş bir döner haznesi görüyorsunuz arkadaşlar. Döner aynası yine ekstra geniş büyüklükte. O kadar büyük döneri tabii ki taşıması için ekstra büyük bir döner aynası gerekecek. O da şu şekilde. Ayrıca size bahsettiğimiz elektrikli tüplü doğalgazlı döner ocaklarının haricinde arkadaşlar biz imalatçı bir firma olmamızdan dolayı müşterilerimize özel imalat kömürde, közde döner ocağı da imal ediyoruz. Burada mesela bir tane ürünümüz var. Şöyle koruma kapakları gördüğünüz gibi ve ortada burada alem dediğimiz kısmı döner şişini çevirmeye yarıyor. Döner aynamız, döner şişimiz ve puluyla tam takım bir közde döner ocağı. Burada ateş tuğlalarını görüyorsunuz. Ve ortada döner pişirmek için közünüzü koyacağınız, kömürünüz, odunuz vesaire koyacağınız bölümler, ızgaralı bölümler. Ve bu ocak da bu şekilde. Bunun üçlüsü, dörtlüsü, beşlisi değişik boylarda yine yapılıyor. Ve arkadaşlar bir de dönerinizin başında sürekli bir usta kalmayacaksa, bu dönerin sabit bir şekilde sürekli her yerinin eşit pişmesini istiyorsanız size gerekli olan ürün nedir? Alttan motorlu döner ocağı. Yine burada da kilo kapasitesine göre, iş yoğunluğunuza göre 3 radyan, 4 radyan, 5 radyan gibi farklı çeşitler mevcut. Ve az önce gördüğünüz bu 10 radyanların da hatta alttan motorlu modelleri var. Alttan motor dediğimiz olay şu şekilde. Altta döner şişini çeviren bir mekanizma var. Bu sürekli belli bir hızla bunu çeviriyor ve üstündeki döner her taraf eşit şekilde pişecek şekilde bu ocak çalışmaya devam ediyor. Yani başında bir usta kalmasa dahi döneriniz yanmıyor arkadaşlar. Çünkü sabit döner ocak kullanırsanız ne olur? Orayı sabit bir yerde bırakırsanız sürekli bir yeri pişer, kömür haline gelir. Diğer taraflar çiğ kalır. Bunun sürekli dönmesi gerekiyor. Yine burada da 5 radyanlısını görüyorsunuz. Ve diğer ocaklarda olmayan ekstra bir bölüm daha var. Yağ çekmecesi var arkadaşlar burada. Yine bu da çok güzel bir özellik. Biriken yağların burada toplanması Ve bu çekmeceyle boşaltılması mümkün arkadaşlar. Şimdi döner için gereken bazı ufak ekipmanlar da olacak. Servis ekipmanlar vesaire. Onları da size kısaca tanıtıp videomuzu